Yanıyorsun Fuat abi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Wolfteam videosundan herkese selam. Bugün acı biber challenge yapacağız arkadaşlar. Sizlere oyunu anlatacağım ve daha fazla challenge istiyorsanız like tuşunu çökertmeyi unutmayın. İlk defa yaptığım bir şey olacak bu. Lütfen bir like abanırsanız sevinirim. Bir 5000 like yapalım lütfen bu videoyu. 5000 yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu acı biberleri yiyeceğim. Altında acı sos artı biber, yani ikisini karıştırdım, bir şeyler yaptım. Benim için gerçekten çok zorlu olacak. Neyse, lafı çok uzatmadan sizlere oyunu anlatacağım arkadaşlar. Bilmiyorum aranızda bilenler var mı ama oyunda bir komut var arkadaşlar. Şöyle bir nasıl lan? Heh. Slash UI off, UI off yazdığında, yani UI off mu nasıl oluyor İngilizcesi tam bilmiyorum. Bu komutu yazdığınızda arkadaşlar oyunda hiçbir şey gözükmüyor. Bakın şimdi size bunları göstereceğim ben. İlk olarak bu şeyi göstereyim size. Bakın oyun şu an ben incelemedeyim. Gözlemci olarak giriyorum. Slash UI off'u yazdığımda bakın şimdi odaya girmiş bulunuyorum ve bütün yazılar kapanmış şekilde arkadaşlar. Anam. Ha, bakın yani yazılan hiçbir yazı, silah vesaire hiçbir şey göremiyorum. Şimdi size daha detay. Şu an adam bıçak çekti. Silah değiştiriyor vesaire. Ben bunları göremiyorum ve böyle oyun oynayacağım arkadaşlar. Oyuna gireceğim. Bildiğiniz gibi hiçbir şey gözükmeden slash UI off'la sniper oynayacağım. Ve her 3 tane adamda bir tane acı biber vuracağım. Evet, şimdi başlıyoruz. Slash UI off'u yazıyorum şu anda ve yazdım. Oyunu başlatıyorum. Bayağı bir <laughs> heyecanlıyım diyebilirim. Şu işimden kızarmaya başladım. Yani bu acı biberler var ya, bak ha, bunlar var ya, bunlar beni yiyecek bitirecek ha. 3 tane adam vurduktan sonra, yani zoomsuz bir şekilde, yani hiçbir şey olmadan 3 tane adam vurduktan sonra bir tane acı biber atacağım. İlk defa adam vurduğum için kendimi cezalandırıyorum. <laughs> Bu daha değişik oldu çünkü bütün acı biberleri yersem eğer herhalde bu gece hastanelik olurum diye tahmin ediyorum. <laughs> Şu an aşağıdan da yazan izleyicilerimiz var ama her şey bakın gördüğünüz gibi kapattığım için maalesef gözükmüyor. Şu an yani bu kod ile oyunda hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Adamları vurmayı deneyeceğim. Bakalım hiçbir şey görmeden. Şaka. Şaka değil mi bu? Ben onu vurmadım değil mi? Şaka yapıyoruz. Abi şakasın değil mi sen? Sen bizden misin? Abi ben o adamı vurmuşum. Kafa sesinden duyduğumuz gibi stot 1 atıyor diye biliyorum ben. Şu an bir tane vurdum henüz. Hala bir. Lan. Abi bunlar bizden hani diğer adamı seçemiyorum. Hala vuramadım. Zahit alayım bir de.
Merminin sektiği yerden hemen gittiği yeri tahmin etmeye çalışıyorum ama yok abi, hala yok. 2. 2 oldu. 2 oldu şu anda. 2 oldu. Evet, devam ediyoruz. <laughs> Heyecanlıyım. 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 3'ten sonra atacağım ağzıma acı biberi. Ay ay. Sen bizdensin değil mi lan Chris'e? Yani artık karakterlerden seçeceğim çünkü. Hangi karakterin hangi takımda olduğunu biliyorumdur herhalde yani. Abi bu bizden değil. Lan. Yok abi. Vuramadım. Hala vuramadım. Şu an vuruyorlar beni. O iyi gidiyor şu anda. Vurulmayayım, vurulmayayım. <laughs> Acı biberi yemeyeceğim yoksa. Oyun bitmez herhalde. Yok ya, daha 13'e 8. Abi gerçekten böyle çok zor ya. Hani hiçbir şey gözükmüyor ya. Sen bizdensin değil mi? Ha iyi, bizden. Yakın mesafeden deneyeyim birazcık. Beyler bilerek falan vurmazlık yapmıyorum. Haberiniz olsun bu arada. Lan. Abi 2 3 oldu. Bu arada 3 oldu. Öldüğümde acı biber atacağım. 4 oldu. 5 oldu. Abi adamları görmüyorum, vuruyorum. 2 tane olmasın. 2 tane olmasın. Yok, ben vurmadım herhalde. Onu ben vurmadım herhalde. Evet, şu an bir tane acı biber geliyor. Ah! Ah! Ah, yanıyorum. <coughs> Lan bu ne? Abi. Ah. <coughs> Ah. Bulut abi yanıyorsun Bulut abi. Abi dur. Vurmak istemiyorum. Gözlerim yaşardı şu anda. Bakma oradan ateş. Oğlum terliyorum lan. Atmayın lan bombayı. Dur şurada bir uyarayım şunlara, bomba atmayın. Su içmem lazım. <clears throat> Bu acayip bizden galiba. Abi. 1. 1. 1. 1 oldu. Yok 2, pardon 2 oldu. Ya 1 olsun ya. 1 olsun, ne olur 1 olsun. 2. 2 oldu. 2 oldu şu anda. Şaka yok. Bir su içmem lazım. Ah. Dur abi. Devam ediyoruz. Daha 25-25. Bulut abi. 2 oldu. Üçüncü de atacağım yine acı biber bir tane. Abi tamamen rastgele sıkıyorum. 3 oldu. Abi bir tane daha yedim acı biber şu an. Ölene kadar devam. Evet, bir acı biber daha geliyor. Ah.
Aa! Oğlum. Lan! Lan! Yanıyorum. Fuat abi yanıyorum. <coughs> Lan! Oğlum gözümün önünü göremiyorum. Ah. Ay. Bulut abi kötü oluyorum ben. Bu Adrian bizden miydi? Bilmiyorum lan. Ama da abi adam vuruyorum diye insan cezalandırılır mı ya? Ah. Ay vur beni, vur vur. İstediğin kadar vur. <laughs> İstediğin kadar vurabilirsin, ben vuramayayım seni. Ah. Abi. Tamam onu boş ver, o çok fazla oynaşıyor. 5 kişi oldu burada. Abi ben kaçıyorum. Şu an hangisi var bilmiyorum ama. Ah bir oldu. Şurada bir reload yapalım. Ah ateş geliyor. Şunu bir... Abi bilerek yapmıyorum. Harbiden bak bilerek yapmıyorum. Bomba atıyorlar bir de. Bak bomba atıyor. Vallahi seni vururum bununla. 2 oldu şu an. 2 oldu. Bomba attığı için onu vurdum arkadaşlar. Ha! Ha! Vurdum. <laughs> Ya of ya. 3 oldu ya. Ya onu nasıl vurdum ben?
Rapor ver. Rapor ver.
Tamam. Tamam. Zoomsuz Zaitsev. Tamam. 1. Ay 1 oldu. Ay şu an hala 1. 2 tane daha vurursam <laughs> yine bir acı biber gelecek. Ay. Yok sen bizdensin. Şurada adam var galiba. Ah! Bomba atma diyorum, atıyorlar yine de. 59-57 şu anda. Abi ben nerede 15 adam vurdum. Ah.
Ay. Öl lan. Öl, ölsene. Oha, zoomsuz vurdum onu. Şu an hiçbir şey görmeden sıkıyorum. Ay, bir kafayı gömeyim kaçayım şuradan ben. Ölün lan biriniz. Bir. Ah tamam. Pardon, 2 oldu. 2 ya bu. 2 oldu evet. 2 oldu, bas burada abi. Devam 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 devam. Bulut abi 2 desin şu anda. <clears throat> Ateş emmi. Şurada bir Leonardo. Ne yapıyorsun burada Leonardo? 3 3 oldu, 3 oldu. Acı biber atacağım. Acı biber atacağım. Ver abi. Bak en acılısından bu. Şu an
Anlaşıldı.
yok yok abi yok, yarıda bırakmak yok. Yarıda bırakmak yok, hayır. Ay. Abi böyle bir yanma yok. Böyle bir yanma yok. Adam yok mu? Abi vurmak istemiyorum. Ne olursun karşıma çıkmayın. Ya öldü bu. Abi ben vurdum bunu galiba.
Tamam.
Göremiyorum kimi vurdum ama
Bölgeler temiz.
onu tahminimce. Abi 2 oldu. 2 oldu, yine zoomsuz vurdum. Ah. İyi bari onu ben vuramadım. Bir tane daha vurursam bir acı biber daha geliyor. Aa kazandık. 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 Arkadaşlar iyi ki de üçüncüyü vuramadım. Yani artık yeter cidden, çok fena oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok challenge istiyorsanız like tuşuna basabilirsiniz. Videolar gelmeye devam edecek. İlk defa yaptığım bu acı biber challenge'tı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.